Bir maç kaç kaç biter?
1-0 olsun bizim olsun.
Kim atar sence golü?
Bence pek golle alakası yok ama Kubilay atabilir.
Valla bizim görüşümüz bizde burada kolay kolay hani hiçbir takımın rahat çıkmayacağı. Hiç olmazsa 2-1 bizim kazanacağımızı düşünüyorum ben.
2-1 biz alırız maçı bugün.
Alırız ya maçı. Net çek.
Valla skor olarak pek bir şey diyemiyorum. Bizim takımımız da tam hazır değil. Ben Fenerbahçe'nin tam hazır olduğunu düşünmüyorum aslında.
2-0 alacağız biz abi.
Golleri kim atacak?
Golleri Romulo birisini, ötekini bilmiyorum. Orta sahadan birisi atacak.
Gönlümüz kazanmaktan yana. İnşallah kazanırız. Benim de skor tahminim 2-0. İkisini de Romulo atar diyorum çünkü başka santrforumuz yok.
İlk yarı 2.5 üst, maç sonu 4.5 üst. Sergen Yalçın gibi dediğim Almanya'dan uzak dursun genç kardeşlerimiz.
Maç skor tahminini de söylüyorum. Göztepe 3, Fenerbahçe 1.
Kim atar golleri?
Ona bir şey diyemem ama 3-1 skor tahmini.
Kubilay atar mı bir de?
Atar.
Abi 2-1 biz yeneceğiz.
Golleri kim atacak?
Bir Yalçın'a yazdım. Başka. Bir de Taha'ya.